Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle ikinci Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları kitabı Görüşlerimiz Değerlidir Metni Cevapları sayfa yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzu işleyeceğiz. Soru: Sınıfınızla ilgili kararları nasıl alıyorsunuz söyleyiniz. Cevap: Sınıfımızla ilgili kararları öğretmenlerimizin önerileri ve tavsiyeleri üzerine alıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber fikir danışmasında bulunup ortak karar almaya gayret ediyoruz. Bazen öğretmenlerimizin eşliğinde oylama yapıyor ve oylama sonucuna göre karar veriyoruz. Soru: Aşağıdaki metni okuyunuz. Çocukların karar alma süreçlerine nasıl katıldıklarını söyleyiniz. Cevap: Aşağıdaki metne göre çocuklar karar alma süreçlerine fikirlerini söyleyerek ve oylama yaparak katılmışlardır. Soru: Aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Doğru olanların başındaki yıldızı yeşil renge, yanlış olanların başındaki yıldızı kırmızı renge boyayınız. Cevap: bir. Sınıf başkanını öğretmenimiz seçer. Yanlış. iki. Farklı düşüncede olan arkadaşlarımıza nazik davranmalıyız. Doğru. üç. Karşımızdaki kişinin kalbini kırmadan konuşmalıyız. Doğru. dört. Sınıfımızda grup çalışması için işbirliği ve dayanışma yapmalıyız. Doğru. beş. Sınıfımızı öğretmenimiz süsler. Yanlış. altı. Sınıf etkinliklerini hazırlarken birlikte karar alırız. Doğru. bir. Sınıf kurallarını niçin oluşturulmuştur yazınız. Cevap: Sınıf kuralları yaşanan sorunların giderilmesi ve verimli bir ders işleyebilmemiz için oluşturulmuştur. iki. Sınıf kuralları nasıl oluşturulmuştur yazınız. Cevap: Sınıf kuralları fikirlerimizi söyleyerek ve oylama yaparak oluşturulmuştur. üç. Soru: Arkadaşlarınızla birlikte belirlediğiniz sınıf, sınıf kurallarını aşağıya yazınız. Cevap: Madde madde arkadaşlarımızla birlikte belirlediğimiz sınıf kuralları. bir. Okula ve derse zamanında gelmek. iki. Yerlere çöp atmamak ve sınıfı temiz tutmak. üç. Söz almadan konuşmamak. dört. Kırıcı söz ve hareketlerden uzak durmak. beş. Öğretmenlerimizin vermiş olduğu sorumlulukları yerine getirmek. altı. Ders esnasında konuşmamak. yedi. Tahtayı gereksiz yere karalamamak. sekiz. Sınıf araç ve gereçlerine zarar vermemek. dokuz. Herkese kibar ve saygılı olmak. on. Oy birliğiyle karar vermek ve etkinliklere katılmak.
Soru: Sınıf etkinliklerinde karar alma sürecinde sizce en çok nelere dikkat etmelisiniz? Söyleyiniz. Cevap: Sınıf etkinliklerinde karar alma süreçlerinde bence herkesin çok dikkatli olması gerekmektedir. Arkadaşlarımız fikirlerini söylediği zaman onlarla dalga geçmemeli, kibar ve anlayışlı olmalıyız. Herkesin düşüncesini açıklamasına ve oya katılmasına fırsat vermeliyiz. Kırıcı ve kaba hareketlerden uzak durmalıyız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.